Bütün kamplarım bitti. Bütün kamplarım bitti. Gel bir dahaki wave'le oynayalım. Ha? Xerath top'a gittiğinde direkt alırız. Hadi wave'le oynayalım. K'Sante yürü. Yürü yürü, botta wave yok. K'Sante yürü hadi. Hadi yürü kanka. Hadi kanka hook dene. Hadi kanka biraz alan kazanın bana vurayım. Ve Zeri ve kötü wave clear bak. Bak bir tane wave'de bitti neredeyse. Bak nasıl pokluyorum. Bak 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 bak, hiçbir şey yapamıyorlar. Hiçbir şey yapamıyorlar kanka. Hiçbir şey yapamıyorlar, gördün mü? Bak hiçbir çözümleri yok. Bir daha. Bir daha. Bir daha lan base gitme. Anası diyeyim oldu, gitme base'e. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel yürüyün bakayım baby. Gel. Gel gel bak bak. Bak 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 bak. Bak kanka ne kadar kolay. Bak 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 bak. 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 Bak hiçbir şey yapamıyor. Bak hiçbir şey yapamıyor. Bak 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 nasıl vuruyoruz. Bak nasıl vuruyoruz kuleye. Bak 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 nasıl yiyor W'leri. Bak bak bir anda nasıl koşuyorum Ghost ve Reset'le. Bak bak. Adamlar kaçıyor kanka benden. Bak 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 bak. Bak. Bak abi neler oluyor görüyor musun bu çocuğu?
Oğlum yalnız Kindred'in falan Q atmaması... Birisi şuraya edit yapsın. Şu <laughs> Zidane'ın şeyi var ya böyle. Şaşırıyor ya böyle iyi bir play olunca ona koyuyorlar. Gragas'ı onu editlesin biri. Seri seri seri. Bunu TikTok'a seri atıyoruz bu arada. Bu neydi lan böyle? Bu neydi lan böyle? Hallettik. Buna bakalım. <laughs> Hep aynı şarkı ama. Oğlum yalnız Kindred'in falan Q atmaması <laughs> burada daha fazla belli oluyor. <laughs> Efsane ya. Bu çocuğu bulun abi. Oğlum yalnız ne bu Gragas'ın nicki? Q atmaması. <laughs> Gragas harbiden efsane ya. Bu Gragas yeni favori oyuncum. Gelsin abi top lane'ime bu adam baya.
Ananı satarım dur. Oh. Ananı satayım. Aa! Lan az daha ultiye kafa atıp kliplere çıkıyorduk. Eyvah eyvah.
Bak. Asist aldın mı sen, alamamışsın ya.
Adam sikiyor abi.
Zed de büyük troll ama. Yes dedik bir anda.
Oğlum yardım edin lan. Oo, öldür şunu. Nice.
Dayı bin. Dayı bin, diğerine vur. Diye dayı. TP atarım.
Dayının ehliyeti yok, ehliyeti yok. Abi ehliyeti yok diyorum ya.
Ya. Ya.
Furkan abi.
Ya. Ya. Abi sen ne kadar kötüsün ya.
Vututututututu, vututu, vututu geliyor. Vutututu, engage koydum, engage koydum. Flashları aldım. Baba kaçan zi.
Kuleye kuleye helal lan sana oğlum, ne güzel.
Ananı satayım, neymiş lan bu?
Oğlum ne güzel sürdü lan. Güzel.
Tokyo Drift.
<laughs> 700 gold aldı ekstra.
Bir tur daha, bir tur daha, bir tur daha.
İçeriden güzel değil mi
Vutututu.
Ha buna vur, buna vur bu sefer.
dönmesi?
Ha mid tier 2'ye mi vuracaksın?
Furkan abi rahatta kal. Burada. Aynen öyle. Bir tane daha, bir tane daha.
<laughs>
Bir tane daha. Aa, binemiyorum.
İki kere.
Aa, flash attı.
Vututu.
Buraya vur, buraya vur.
Geliyor geliyor, ses geliyor.
Buraya vur, buraya.
Dayı yoldan alacağım seni. Dayı yoldan alacağım. Dayı yoldan alacağım.
Az s**tir ya.
Oha, ne kadar iyi zaman. Ne? Poppy W'sunun içinde flash atılmıyor mu?
Eyvah eyvah. Bunu oynayamam ki. Ultim var. Bloklayacağım. Bu Shen kim? Bu Shen kim? Aha, Taunt sayesinde geri geliyorlar aslında. Slow'da oynarım. Tarihin en iyisi. Tarihin en iyisi. Modern zamanların en iyi Shen'i.
Ohohoho! Who cookies?
Oy. Oğlum ben script miyim lan ben? Shorts? Oo, burası feci shorts ha.
Ezreal, Viktor, Aatrox oğlum ya. Lan! Camille. Bu kim oğlum? Bu ne oğlum? Varus diyorlar. Oğlum Varus'un öyle bir yerini vermişler ki yani ben bunun Varus olduğunu nereden anlayayım buradan ya?
Woohoo! We are online, we are online chat. Online'ız, online'ız. Bura korkunç. Oo. Büyük oynadık.
Ulti at galiba. Ulti at, ulti at. Kodum özürlüsü ulti at. Aptal ucube maymun oğlu maymun ulti at artık. Maymunu. Neyse burada.
Atman lazım.
Aynen.
Viego buraya bir tane reseti koyunca ama yiyoruz. İstiyor musunuz? Abi Viego yok.
Viego Evet, go go go.
Kaan atalım.
Ben tanklayacağım, ben tanklayacağım, ben tanklayacağım.
Oğlum ne güzel komboladık. Ya da şuraya teleport atıp oyunun kaderini mi değiştirsek? Değişir mi kader mader bir şeyler?
Öyle bir Ki bu.
Ben tutacağım tapı.
Üzeriyi de bir bayıltırsan Kaan'ım sen müthiş bir detaysın.
Adam anasının kadar uçtu.
Her sezon bu lane'lerin dizilişinden tut da hani genel basic mekanikler, şampiyonlar. Jungle 1, 2, mid 3, support 4, top lane 5, AD carry. Bu hiçbir zaman değişmez. AD carry taşır ama hani bu roller daha kolay taşıyabiliyor. AD carry'nin taşıması için senin supportunun, jungle'ının, mid'inin iyi olması lazım. Amca ne yapıyor? Amca senin götünü sikeyim ya amca. Amına kodumun evladı.
Tamam, Drake'e kadar perma push atalım ya bence. Benim manamı korumam lazım ama biraz. Burada bir şeyler oluyor. Güzellik karım canı az.
Ben buna şey yapıyorum. Ölme.
Okey.
Çevir dayı.
Oo.
Bravo. Bozuk bozuk.
Ne yapıyor lan, bozduk.
Oh. Raptor alalım ki bu ezik Nidali. Kanka ping atmasana. Ha, hayır. Kavga edeceğiz gerekirse. Ben sana kamp falan bırakmam. Hayır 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 hayır. Sus sus. Sus sus sus. Ezik ne yapıyorsun? Aa, eziğe bak. Hadi Silver'ına. Silver'ına git. Anası diyeyim oğlu. Kodumun bu çocuğu seni. Ezik. <laughs>
Ivern'la görebileceğiniz tek mekaniği şu an yapıyorum. Bir oy patlar mı chat? <laughs>
Benim yok. Bunu almak istiyorum ama. Oh. Oh. E attım. Kuleden nasıl damage yiyorum?
Oğlum hadi lan destek olun lan, ne olacak lan?
1.25 son 250 kişi. Son 250. Son 250 kişi çıkar bence. 1.27, 1.29.
Helal lan chat.
1.30'a kırılma noktası 1.30. Son 200.
1.30'a açarsak
Son 200.
Direncin kırılması lazım abi.
1.33 son 170 falan.
Oy!
160.
Helal lan chat. Hadi lan
eyvallah, eyvallah.
150 kaldı. Son 150. Son TikTokçulara döndü. <laughs> 3 level diff yemiş AD carry. Bot lane 2 level'da Hakan yemiş. 7 level bot lane farkı var arkadaşlar. Siz top gap yazmaya devam edin.